Çekti Hollanda'da.
Daha devlet, mafya ve siyaset üçgenindeki çıkar ilişkilerini tartışıyor.
Bugüne kadar çektiği dokuz videoda tam yirmi dört ayrı suç var.
Başlı başına kurumların kendisi çöktü e, ve bu kurumları denetleyebilecek medya da tamamıyla kontrol altına alınmış durumda.
Mafya zaten bizde derin devletin himayesinde ortaya çıkıp gelişmiş ve bugünkü biçimini almış bir unsur.
Bize bunu görünür hale getiren şey ekip çatışmaları ya da bazı kısımlarının tasfiye edilmesiyle ilgili bir ihtiyaç.
Peker'in iddiaları yıllardan beri var olan, zaman zaman bir kısmını sisler içinde gördüğümüz bir buzdağını işaret ediyor. Yani derin devlet denilen yapıyı.
Uy, MyGFX otuz dokuz kişiye abonelik hediye etmiş. Çok teşekkür ederim abi. Eyvallah. Baş tacısın. Çok sağ ol. Kesene bereket.
Peki bu yapı ne zaman ve nasıl kuruldu?
Yat geldi yat.
Türkiye'nin yakın siyasi tarihinde hangi amaçlarla kullanıldı? Ve daha da önemlisi, Türkiye bu beladan nasıl kurtulur?
Evet, çok önemli bu da. Şimdi kadın deyince tekrardan ben de altını çizme gereği duydum. Nasıl kurtulur? Hani bir sistem değişikliği olsa dahi sistemin içine bu kadar işlemiş, bu kadar oturmuş eee, bir yapıdan bahsediyorsun. Nasıl kurtulur? <laughs>
İkinci Dünya Savaşı bittiğinde başlayan barış değil, Soğuk Savaş'tı. Bir tarafta NATO şemsiyesi altında toplanan Batı dünyası, diğer tarafta Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin nüfuz alanı altındaki demir perde ülkeleri.
Ne oluyor? Gladio'ya mı giriyoruz?
Batı dünyası iki tehditle karşı karşıya olduğunu düşünüyordu. Komünizmin yayılması ve yeniden bir işgal girişimi. NATO bu risklere karşı üye ülkelerinde Süper NATO, Gladio gibi isimlerle anılacak gizli cephe gerisi örgütler kurmaya başladı. NATO'nun bu biriminin Türkiye'deki ilk adı Seferberlik Tetkik Kurulu'ydu. Böylelikle bugün konuştuğumuz anlamda derin devletin hikayesi de başlamış oldu.
Bu derin devlet diye örgütlenen yapı gayri nizami bir harp unsurudur ve büyük ölçüde A B D'nin mimarisini oluşturduğu bir antikomünist refleksi organize etmek için vücut bulmuş ve güçlendirilmiş, hatta eğitilmiştir.
Kontrgerilla.
Ama tabii ki pek çok tırnak içinde milli meseleyi, milli beka davalarını da gündemine almıştır. Hatta bu anlamda siyasilerin de doğrudan etkilendikleri ve etkilemek istedikleri, kontrol altına almak istedikleri, yani parçası olmaya çalıştıkları bir unsura dönüşmüştür.
altı Eylül bin dokuz yüz elli beş, öğle saatleri.
İstanbul Radyosu Anadolu Ajansı'nın Selanik'ten geçtiği bir haberi duyurdu. Atatürk'ün doğduğu evle Türkiye Konsolosluğu arasındaki bahçede sabaha doğru bir bomba patlamış, binanın camları kırılmıştı. Birkaç saat içinde İstanbul Ekspres gazetesi "Atamızın evi bomba ile hasara uğradı" manşetiyle ikinci baskısını yaptı. Gazete sadece camların kırıldığı patlamanın Atatürk'ün evinde büyük hasara yol açtığını ve infial uyandırdığını yazıyordu. Normalde tirajı yirmi otuz bin olan gazete nasıl olmuşsa o gün iki yüz doksan bin kopya basılmış, sokaklarda dağıtılmış ve saatler içinde tükenmişti. O gün Türkiye tarihinin en utanç verici günlerinden birini yaşadı. Kıbrıs Türk Cemiyeti'nin çağrısıyla Taksim Meydanı'nda toplanan kalabalıklar İstiklal Caddesi'nde dini azınlıklara ait iş yerlerinin camlarını taşlamaya başladı. Ellerinde balta, kazma ve sopalar olan kalabalık gece yarısına kadar azınlıklara ait binlerce ev, iş yeri, kilise ve okula saldırmış, yakıp yıkmış, yağmalamıştı. Aynı gece sıkı yönetim ilan edildi.
Utanç verici.
Onu basına yönelik kısıtlamalar izledi. Hükümeti eleştirmek, NATO devletleriyle ilgili ve altı yedi Eylül olaylarını komünistlerden başkasının yaptığı yönünde haberler yayınlamak yasaktı. Çünkü olayın kimin üzerine yıkılacağı çoktan belliydi. Aralarında Aziz Nesin ve Kemal Tahir gibi isimlerin de olduğu birçok muhalif aydın tahrik ve tahrip suçlamasıyla tutuklandı. Bırakılmaları aylar aldı. Azınlıkların göç etmesine, mallarının gasp edilmesine ve Kıbrıs sorununun derinleşmesine yol açan altı yedi Eylül olayları ile ilgili birçok soru yanıtsız kaldı. otuz beş yıl sonra bin dokuz yüz doksan bir yılında emekli bir orgeneral altı yedi Eylül olaylarının Seferberlik Tetkik Kurulu'nun muhteşem bir örgütlenmesi olduğunu söyleyecekti. Seferberlik Tetkik Kurulu'nun adı bin dokuz yüz altmış yedide Özel Harp Dairesi, bin dokuz yüz doksan bir yılında ise Özel Kuvvetler Komutanlığı oldu. Ancak derin devletin modus operandisi, yani iş yapış biçimi değişmedi. Provokasyon, yalan haber, kitleleri kışkırtma, cinayet ve katliamlar. Günah keçisi ilan edilen toplumsal muhalefet. Askeri darbelerle sonuçlanan toplum ve siyasetin silahların gölgesinde yeniden dizayn edildiği, bugün bile aydınlatılmayı bekleyen sayısız karanlık olay.
Biz hep şöyle algılıyoruz derin devleti. Devletin içinde ve devlete rağmen bir yapı gibi algılıyoruz. Halbuki öyle değil. Aktörel düzeyde bugün de varlığını sürdüren
Tepki başka bir şey, masum insanların mallarına zarar vermek başka bir şey. Ee, abi amaç bu zaten. Yani elinde çok kolay ee, yönlendirilebilir. Gerçekten işin önünü arkasını sorgulamayan, bir şey söylediğin zaman aa böyleymiş deyip yapacağı, atacağı adımı düşünmeyen bir kitle var. E, kötü niyetliysen müthiş bir şekilde kullanabilirsin. Yani daha <clears throat> uygun bir ortam, daha uygun bir kitle düşünemiyorum.
Senin elinde bir güç var. Ne var? İşte medya gücü var, devlet gücü var, şu var, bu var. Ve çok kolay kullanabileceğin bir kitle var. Çünkü sorgulamıyor, bakmıyor, önüne bakmıyor, arkasına bakmıyor, doğru mu yanlış mı bakmıyor. Veriyorsun ve gidiyor. Attığı adıma bakmıyor, nasıl bir sonuç doğurabilir bakmıyor. Bu arada bir minik bilgilendirme arkadaşlar. ByNoGame'de yine sorun var sanırım, her zaman olduğu gibi. Ee, çözdüm onu ama işte yayına ta- ekleyemedik. İnşallah bir sonraki yayın tamamen halledeceğim. Kurtulacağız o sıkıntıdan. Merak etmeyin. O yüzden ByNoGame'den bağış atmayın. Şu an gelmiyor çünkü. <clears throat> Bakacağım Oğuz biraz.
Mehmet Ağar, Mehmet Eymür gibi isimler bin dokuz yüz yetmiş birden itibaren emniyet ve istihbarat bürokrasisinde hızla yükselerek bu yapının içinde önemli yerler ediniyorlar. Bizde devletten bağımsız, yer yer devlete kafa tutan özerk bir mafya aslında e, hiçbir zaman söz konusu olmadı. Bu yanıyla aslında mafya zaten bizde devletin, hatta bizzat derin devlet himayesinde ortaya çıkıp gelişmiş ve bugünkü biçimini almış bir unsur.
Evet. Mafya değil. <laughs>
Mister Gorbachev, tear down this wall.
Berlin Duvarı yıkılıp Sovyetler Birliği çözülünce NATO'nun cephe gerisi gizli örgütlerine de gerek kalmadığı söylendi. doksanlarda Avrupa ülkelerinin çoğunda deşifre edilen bu örgütlerin soruşturmalarla üzerine gidildi. Aynı günlerde eski başbakanlardan Bülent Ecevit, Türkiye'deki bazı terör olaylarında Özel Harp Dairesi'nin rolü olabileceği kuşkusunu dile getiriyordu. Ecevit, Özel Harp Dairesi'nin varlığından bin dokuz yüz yetmiş dört yılında tesadüfen haberdar olmuştu.
Peki bu kuruluş nerede oturur dedim. Amerikan Askeri Yardım Binası'nın bir kanadında dediler. Peki ne yapar bu kuruluş dedim. Efendim dediler, bu kuruluş Türkiye'nin bazı bölgelerinin işgale uğraması durumunda bir yeraltı faaliyeti başlatabilmek için bazı vatanseverleri ömür boyu görevlendirir dediler.
O dönemde bu olayları soruşturmaya çalışmış, kuşkularını dönemin Cumhurbaşkanı ve Genelkurmay Başkanlarıyla paylaşmış ancak bir sonuç alamamıştı. Onun işaret ettiği buzdağının etrafındaki sislerin biraz olsun dağılması için Türkiye bir süre daha beklemek zorunda kalacaktı. Aralarında devlet görevlileri, kanun dışı isimler ve mafya üyelerinin olduğu bu yapı doksanlarda da P K K ve aşırı sol örgütlerle mücadele adı altında faaliyetlerine devam etti.
O ekip Abdullah Çatlıları, Haluk Kırcıları, diğer ülkücü tetikçileri kullanan, içinde Mehmet Ağar'ın da olduğu, Korkut Eken'in de olduğu, özel harpçilerin bulunduğu devlet aygıtını iktidara taşımış oldu. Tansu Çiller'le, Doğru Yol Partisi hükümetleriyle, hatta sonradan Refah Partisi, Doğru Yol Partisi koalisyon hükümetiyle de son derece uyumlu çalıştılar. Ta ki Susurluk kazasına kadar.
Karanlıklar aydınlığa çıksın diye
Bir dakika karanlık.
bir ışık da
Sen yak.
siz söndürün.
Biz söndürün. Bu şey mevzusu değil mi lan? Ee, mum mumlu protesto.
bir Şubat bin dokuz yüz doksan yedi. Bir ay boyunca süren ve Türkiye genelinde otuz milyon kişinin katıldığı tahmin edilen sürekli aydınlık için bir dakika karanlık eylemleri.
Evet. Hoş geldiniz.
Bu sivil itaatsizlik eylemini başlatan üç Kasım bin dokuz yüz doksan altıda Balıkesir'in Susurluk ilçesinde yaşanan bir kazaydı. Mercedes marka bir otomobil benzin
Gulu gulu da evet. Erbakan'ın gulu gulu dansı dediği. Hatta orada yani akıl almaz bir ırkçılık yaptı. Hatırlatmayın.
istasyonundan çıkmakta olan bir kamyona çarptı. Otomobildeki isimler devlet içindeki karanlık ilişkilerin varlığını inkar edilemeyecek şekilde ortaya koyuyordu. Mecliste Susurluk Araştırma Komisyonu kuruldu. Devlet içindeki bu yapının faili meçhul cinayetlerden uyuşturucu kaçakçılığına kadar karıştığı bir dizi suç kayda geçti.
Susurluk'ta ortaya çıkan kirli ilişkiler o dönemki yazarlar, cesur gazeteciler tarafından ifade edilebilmiş. Bütün bunların da arkasında durabilen bir medyadan bahsediyoruz. Böylesine bir yolsuzluğun üstüne gidebilmek için hem kaynaklarınızın olması gerekiyor. İyi gazeteciler çalıştırmanız, onlara iyi ücretler vermeniz, iyi stüdyo imkanlarına sahip olmanız ve icabında mesela bir araştırmacı gazetecilik faaliyeti için bütün işi gücü bırakıp tamamen buna odaklanabilecek olanaklara sahip olması gerekiyor. Zamanında <clears throat> Mehmet Ali Birand'ın çekmiş olduğu belgeseller, haber programları bir anlamda o medya gücünün bir sonucuydu.
Eski MİT Daire Başkanı Profesör Doktor Mahir Kaynak, Susurluk'la ortaya çıkan devlet içindeki bu yapının işleyişini şöyle anlatıyordu.
Mahir Kaynak.
Bu grubun yaptığı şey dünyada örtülü faaliyet dediğimiz faaliyetlerin yapılmasıdır. Yani devletin yapmak ihtiyacını hissettiği ama kanuni olmayan bir takım faaliyetlerin yapılmasıdır.
Ama yapamadı.
O halde bunu devlet memurları eliyle yapmazlar, mafyaları kullanırlar. Mafya böyle bir devlet görevi verdiğiniz zaman onun diğer faaliyetlerine de belli ölçüde göz yummak zorunda kalıyorsunuz.
Susurluk kazasının ardından oluşan kamuoyu baskısına rağmen yapılan yargılamalarda sanıklar birçok soruyu devlet sırrı olduğu gerekçesiyle yanıtsız bıraktı. Birkaç ay içerisinde ana akım medyanın ve siyasetin gündemine irtica geliyor iddiaları ve buna verilen cevaplar aldı. yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yedideki Milli Güvenlik Kurulu toplantısından çıkan muhtıra niteliğindeki kararlar ve sonrasındaki siyasi sarsıntılarla <clears throat> temiz toplum gündemi de rafa kalktı. Susurluk davasında suçlananlar hayatlarına devam etti. Karanlık ve puslu vadisine çekilen derin devlet de öyle.
beş Şubat iki bin altı, Trabzon'daki İtalyan Katolik Kilisesi'nin rahibi Andrea Santoro, on altı yaşındaki Oğuzhan Aktin tarafından öldürüldü. on yedi Mayıs iki bin altı, Alparslan Aslan isimli bir avukat Ankara'da toplantı halindeki Danıştay üyelerine ateş açtı. Bir yargıç hayatını kaybetti, dördü saldırıdan yaralı kurtuldu. on dokuz Ocak iki bin yedi, gazeteci Hrant Dink İstanbul Şişli'deki Agos gazetesine giderken silahlı saldırıya uğradı. Tetiği çeken on yedi yaşındaki Ogün Samast'tı. on sekiz Nisan iki bin yedi, Malatya'daki Zirve Yayın Evi'nde biri Alman, ikisi Türk, üç Hristiyanın boğazları kesilerek öldürüldü. Olay yerinde gözaltına alınan zanlıların çoğu üniversiteye hazırlık yaşındaki kişilerden oluşuyordu. Türkiye, perde arkasında kimin olduğu tam olarak anlaşılamayan karanlık cinayet ve suikastlere sahne olmaya devam ediyordu. on iki Haziran iki bin yedi, İstanbul Ümraniye'deki bir gecekonduya düzenlenen operasyonda yirmi yedi adet el bombası bulundu. Operasyonun ardından Ergenekon adı verilen ve iki bin on üçe kadar sürecek soruşturma ve davalar zinciri başladı. Aralarında asker, polis, gazeteci, akademisyen ve Sedat Peker gibi mafya üyelerinin de olduğu birçok isim yargılanmaya başladı. Kamuoyu ve medyada Türkiye'nin derin devletten temizleneceğine dair bir beklenti oluştu.
İtalya'da Temiz Eller Operasyonu olduğu <clears throat> zaman İtalya'yı Türkiye'ye örnek gösterenler lütfen şu anda da Türkiye'de Temiz Eller Operasyonunu yapanlara saygı duysunlar.
Ancak zamanla yargı sürecine gölge düştü, şüphe ve soru işaretleri arttı.
Bu iki C D balyoz davasının delilleriydi. Bilirkişiye göre C D'ler sahte, üzerindeki yazılarsa iddia edildiği gibi el yazısı değil.
iki bin on üç yılında yaşanan başka bir olay gidişatı tümüyle değiştirdi. Türkiye'nin yakın tarihine on yedi yirmi beş Aralık süreci olarak geçen rüşvet ve yolsuzluk iddialarının odağında dört bakan, kamu görevlileri, iş insanları vardı. A K P ile Gülen yapılanması arasındaki kavga da bu tarihten itibaren iyice kızıştı. Hükümetin milat olarak kabul ettiği bu tarihten itibaren Gülen yapılanması devlet kurumları içerisinde örgütlenen bir paralel devlet kurmakla suçlandı. Aynı yapılanmanın üyesi olduğu düşünülen görevlilerin yürüttüğü Ergenekon davalarında süreç bu tarihten itibaren tamamen tersine dönmeye başladı. iki bin on altı yılında Yargıtay'ın bozduğu Ergenekon davası bir yıl sonra yeniden görülmeye başlandı. Yargılama sürerken pek çok isim tahliye oldu. iki bin on dokuza gelindiğinde Ergenekon davalarında yargılanan tüm sanıklar beraat etti. Ergenekon davalarında görev alan hakim, savcı, polis ve devlet görevlilerinin birçoğuysa Gülen yapılanmasına üye oldukları gerekçesiyle mahkum oldu. Yaygın kanaat Ergenekon süreciyle amaçlananın derin devleti temizlemek değil, ona
Egemen Bağış nasıl hala devletin herhangi bir kadrosunda görev alıyor aklım almıyor. Yanlış bilmiyorsam şey kendisi e, büyükelçi. Alıyor işte arkadaşlar yani makara makara demeniz, böyle olayların içinde yer almanız, demek ki bazı şeyleri bilince görev almanızın önüne geçmiyor yani.
Prag Büyükelçisi, evet.
hakim olmak olduğuydu.
Kontrgerilla, Susurluk veya Ergenekon şeylerin hepsinde aslında bize bunu görünür hale getiren şey bu yapıların <clears throat> kendi içindeki ekip çatışmaları ya da bu yapıların bazı kısımlarının tasfiye edilmesiyle ilgili bir ihtiyaç. O yüzden tartışmalar da süreç de büyük ölçüde onların belirlediği biçimde ilerledi ve dolayısıyla bu bir yüzleşme, bir hesaplaşma ve bir topyekün tasfiyeye yol açmadı. Sadece ekipler değişti.
Kesin olan şey ise o koca tanımlanamayan buzdağının yerinde durduğuydu. Onu ele geçirip çıkar sağlamak isteyenler kavgaya tutuştukça görünür hale geliyor ancak erimiyordu.
Aksen dört kişiye abonelik hediye etmiş. Eyvallah abi, çok sağ ol.
Bedelini de bütün ülke ödüyordu. Peki derin devletle gerçek bir hesaplaşma için Türkiye'nin ne yapması gerekiyor? Bu beladan kurtulmanın formülü ne?
Başlı başına kurumların kendisi çöktü ve bu kurumları denetleyebilecek medyada tamamıyla kontrol altına alınmış durumda. En çok okunan on gazetenin dokuzu, en çok izlenen on televizyonun dokuzu hükümetin kontrolü altında. Medyanın kendi işlevini yerine getirebilmesine imkan yok. Dolayısıyla öncelikli olarak bunu yapabilmek için güçlü bir medyaya ihtiyaç var ve tabii ki yanı sıra toplumsal destek de gerekiyor. O toplumsal desteği de ancak kitlelere erişebildiğiniz zaman sağlayabilirsiniz.
Gerekiyor.
Bugün bağımsız yargı, bağımsız bir etkin medya ve kararlı
Şimdi bahsettiğimiz bahsettiğimiz kitlelere bazı isimler destek verince kitle, halk, aa bu yapılan doğru mu yanlış mı diye bakmayıp aa buna kim e, destek veriyor diye bakıyor. Yani ortadaki iş yanlış olsa da, oradaki insanlar yanlış olsa da onlara bazı isimler destek verince ya da yanında durunca aa bu yanında, aa bu destek veriyor demek ki doğru yapıyor falan yapıyorlar maalesef. İşte sistem denetlememezlik bizi böyle bir çürümüşlüğün içine götürüyor maalesef.
bir siyasi irade olmadığı için bu tür yapılarla gerçek bir hesaplaşma yaşanamıyor. Ama bunların zaten mümkün olabilmesi, yani demokratikleşmenin mümkün olabilmesi, toplumun bütün alanlarda denetimini ve şeffaflığı, açıklığı talep eder hale gelebilmesi bu meselelerin de nihai çözümü için kaçınılmaz bir şey.
Türkiye on iki Mart ve on iki Eylül duraklarında oluşturulmuş devlet yapısından, hukuk ve demokrasi algısından çıkmadıkça bu sorunları yaşamaya devam edecek. Türkiye'nin bundan çıkabilmesi için de Türkiye'nin sıradan, normal olağan insanların dahil olduğu, aktörel düzeyde katıldığı, aktif olarak katıldığı, siyasetin içinde olduğu bir dönüşüm sürecine ihtiyaç var. Hatta Türkiye'nin sanırım yeniden bir kurucu sürece ihtiyacı var.
Aksen yirmi kişiye abonelik hediye etmiş. Çok teşekkür ederim abi. Baş tacısın. Eyvallah. <clears throat>
Bugünlerde buzdağının tepesinde yine bir kavga olduğu
Toplumdan destek alabilmek için öncelikli olarak şeffaf, objektif medya lazım. Herkes olanları internetten takip etmiyor. Temiz medya işi de çok zor demiş. Zor değil aslında yani ee, bir temizlik yapıldığında hani gerçekten ve bundan sonra işler böyle böyle değil, böyle yürüyecek denildiğinde ve o insanlara parayla haber yaptırmadığında, istemediğin bir şey çıktığı zaman telefon açmadığında, kafalarına vurmadığında, görev yerlerini değiştirmediğinde, vergi denetlemesiyle tehdit etmediğinde olabilecek işler bence. Ama istemek lazım. Halkın da burada tepki göstermesi lazım. Ama yani baktığın zaman çok ciddi bir e, <clears throat> kitle dediğim gibi aa bizden diyerek buna tepki göstermiyor. Olayın yanlış olup olmaması umurlarında değil.
anlaşılıyor. Etrafındaki sis perdesinin
Dün iki dakika televizyon izleyeyim dedim. Ülke kimsenin şeyinde değil. Domates nasıl kesilir ona izliyorlar haberlerde demiş. İyi seyirler.
aralanması da ondan. Devlet, siyaset ve mafya üçgenindeki çıkar ilişkileri bir kez daha gün yüzüne çıkıyor. Önümüzde iki yol var. Ya bu kronikleşmiş hastalıkla yüzleşip buzdağının derinliklerine inecek ve onu batıracağız, ya da bu büyük kütleyi su yüzüne çıkan küçük adamları üzerinden konuşacak, daha çok konuşacağız.
Ya bunlar var ya, bunlar hikayenin başı ya. Daha biz neler konuşacağız?
<laughs> Maalesef. Ya Sedat Peker bunlardan bir tanesi bir de yani bunun gerçekten az önce Sedat Peker'in de dediği gibi biz daha neler konuşacağız kim bilir. Allah yardımcımız olsun. Ya tabii ki isteğimiz, arzumuz bunların tamamen bittiği ve artık bunları izlemediğimiz, artık bunları